Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan birkaç açgözlü adam köyün en bilge kişisi olan dervişi ziyaret etmeye karar verir. Derviş onları içtenlikle karşılar ve önlerine bolca yemek koyar. Ancak yemeklerin yanında olağanüstü uzun kaşıklar vardır. Adamlar bu durum karşısında şaşkınlığa düşer fakat açlıkları galip gelir ve yemeye başlarlar. Ne var ki kaşıklar o kadar uzundur ki hiçbiri yemeği ağzına götüremez. Bir süre çabaladıktan sonra yardım için dervişe dönerler. Derviş gülümseyerek der ki bu kaşıklar sadece kendinizi düşünürseniz karşılaşacağınız zorlukları simgeliyor. Ancak birbirinize yardım ederseniz hepiniz doyar ve mutlu olursunuz. Adamlar bu öğüdü dinler ve kaşıklarını kullanarak birbirlerine yemek vermeye başlarlar. Sonunda herkes doyar ve paylaşmanın gerçek anlamını kavrarlar. Toplumun kalemi der ki paylaşmak hayatın özüdür. Başkalarına yardım ederek kendi mutluluğumuzu da artırırız. Bencillikten uzaklaştıkça hem kendimizi hem de çevremizi zenginleştiririz.